Evet arkadaşlar, şimdi Survival Games oynuyoruz. Bir ilk başta konuşamadım çünkü ışığı yakıp geldim. Işığı yakıp gelene kadar da 10 saniye vardı. 5'e düştü. Korkudan ya, ay, giremeyeceğim yani <laughs> başlayamayacağım korkusundan şey yaptım. Artık burayı tırmanabiliyorum diyecektim. Tırmanamadım. Gel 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 annene. Annene. Ah, demir bulduk. Böyle çubuk bulursak çubuk kılıç diyecektim. Demir kılıç yapabiliriz. Ah bak bak bak. Bak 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 bak. Bu sefer hiç yukarı çıkmayacağım. Bak. Dur. Gitsin. Belki bir şey bırakmışlardır ya. Ha, bir canım kaldı. Ya! Neyse, diğer şeyde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu altındaki zümrütü kırabilir miyim? Hayır. Ben nereden gideceğimi karar vermedim ya. Pislik. Yine ortaya gitmeyeceğim. Ben kafama göre takılıyorum. Hiç ortaya gitmiyorum. Hiç ortayı sevmiyorum. Şöyle bakayım da. Üstünde chest var mıdır? Varsa bile. Yani beni... Ah, chest buldum. Chest. Oyun daha yeni başladı, almamışlardır. Gel buraya. Ya aman git. Karpuzumuz var. Şu chest'e kadar koşabiliriz. Aa, iki tane chest buldum. Aa, üç. Ne güzel chest buldum. Chest. Chest. Aa. Ah, ah, elmas kılıç. Şimdi gelsiniz siz. Elmas. Elmas kılıç, elmas. Oh, getir. Elmasım var ya. Hı, şuraya kadar koş. Ya yemeğim yok. Altın elmam var, yemeğim yok. Bir karpuzum var tek. Ah, chest. Ya. Ah, orada chest gördüm. Ama ilk şunu. Uçağın içinde de vardı. Gözümden kaçmadı yani. Ay. Aa, don. Donum vardı. Evet, varmış. Gel.
Dur, şurada ikili var. Açım yalnız. Bu ikili değil miydi? Ben nerede gördüm o ikiliyi? Hiç giremeyeceğim oraya. Ya.
Ayşe, priz nerede priz?
Hı. Ben videodaydım. Aa, annem geldi. Geldi ne ya? Geldi, kusura bakmayın. Artık orayı kesmek zorunda kalacağım. Ya bu chestlerin hiçbirinde niye yok? Ayrıca Ayşe... Açamadım. Ayşe priz nerede dedi bana. Priz dedi. Priz mi dedi? Priz nerede dedi bana. Bana dedi ya. Kız mı? Şaka yapmıştım tabii. Bizim evde priz klasiğimizdir. 5 oyuncu kaldı, Allah kahretsin. E ben ne yiyeceğim? Yemeğim bitti. Ah, chest, chest. Aa, chest kaynağı buldum. Yemek. TNT demedim, yemek dedim. Senin lanet olası pislik. Ok demedim canım benim. Ama buraya gelmiştim ben. Lütfen evin içinde en azından bir tane olsun. Ya, bu eve nasıl gireceğim ben ya? Eve girmek istiyorum. Buldum. <gasps> Ay, düştüm zaten. Aa, atlayamadım. O kadar uğraşıp orada bir şey bulamazsam var ya. Yazık olur bana. Heh, tamam. Kan var. Şaka yapmıştım. Şaka. Bir şey açıp kapalanıyor. Kapalanıyor ne ya? Yukarı doğru çıkmak. Ben çok mantıklıyımdır. Bir şey buldum mu ben? Of, çok acım.
Lütfen yemek. Bak buraya kadar zor geldim. Lütfen yemek. Ya diamond istemiyorum. Yemek istiyorum. Yemek. Evet, yemeğim var. Ah, yemek. Ay çok süperim ya. Yemek bulup duruyorum. Bulup durmuyorum tabii. Şimdi buldum da. Burası ne ya? Ama bana ne? Bana ne? Bana ne? Neyse, yemeğimiz var. Dolaşalım biraz. Aa, öldüler. 3 player kaldık. Ben şunu bir yiyeyim. Ben de yiyemedim diye bir tane daha yiyecektim. Ay düştüm zannettim. Düşüyorum zannettim. Düştüm değil, düşüyorum zannettim. Atladım. Çok önemli. Gel la. Gelin la. Siz kavga etsenize. Ben kalayım böyle. Ha ha, bu benden ötmek çıktı. Ah ah, vurdu. Vuramıyorum. Ah, ölüyorum. Bak senin. Ama ben mi öldüm? Ah, sen gelmedin değil mi? Pislik ya. Allah'tan video sonuna kadar yetişti. Ama neyse. Görüşürüz. Bye bye.